Güncel Bilgiler kanalından herkese iyi günler. Hazine ve Maliye Bakanlığı tarafından yürütülen üç Ocak iki bin yirmi tarihinde resmi gazetede yayımlanan Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatiflerince tarımsal üretime dair düşük faizli yatırım ve işletme kredisi kullandırılmasına ilişkin kararda bir Ocak iki bin yirmi ve otuz bir Aralık iki bin yirmi iki tarihleri aralığında uygulanacak olan düşük faiz ve yüksek kredi limitleriyle hayvancılığa başlayabilirsiniz. Bu karar kapsamında çiftçilere kullandırılacak olan düşük faizli ve faizsiz kredilerin uygulama usul ve esasları da yirmi beş Mart iki bin yirmi tarihli Resmi Gazete'de yayımlanarak yürürlüğe girmiştir. Yürürlüğe giren karar kapsamında çiftçilerin faiz indirimlerinden yararlanabilmesi için tüm şartları yerine getirmeleri gerekmektedir. beş yüz bin ila elli milyon arasında kullandırılacak olan krediler üretim konularına göre değişiklik gösterebilmektedir. Belirtilmiş özellikleri sağlayan üreticiler yüzde yirmi beş ve yüzde yetmiş beş oranlarında faiz indirimlerine ek olarak yüzde on faiz indirimlerinden yararlanabilecek ve toplam uygulanacak indirim oranı ise yüzde yüzü aşmayacaktır. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatifleri üç yıl boyunca üretim konularına göre finansal destekte bulunacağını açıklamış ve başvurular Ziraat Bankası şubelerinden yapılmaktadır. iki bin yirmi yılının sonlarına kadar başvurular kabul edilmekte. Gerekli evraklar hazırlanarak bankanın şubelerine gidilecek olup başvurular şahsen yapılmalı. Pek çok konuda destekleme yapılacaktır. Büyükbaş hayvancılıktan arıcılığa kadar birçok konu desteklemeler arasında yer almaktadır. Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatifleri faizsiz yatırım ve işletme kredisi üretim konularını ele alalım. Sütçü ve kombine sığır yetiştiriciliği, damızlık düve yetiştiriciliği, büyükbaş hayvan besiciliği, küçükbaş hayvancılık, arıcılık, kanatlı sektörü, kanatlı sektörü damızlık yetiştiriciliği, su ürünleri sektörü, geleneksel hayvansal üretim konularını kapsamaktadır. Hayvancılık kredisinden yararlanabilmek için Ziraat Bankası şubelerine müracaat etmek gerekli. Başvuru esnasında yanınızda bankanın sizden istediği belgeleri de bulundurmanız gerekiyor.
Hayvancılık kredisi başvurusu gerçek kişilerden ve tüzel kişilerden istenen belgeler olarak ikiye ayrılmaktadır. Gerçek kişilerden istenen belgeleri kimlik belgesi, çiftçi kayıt belgesi, mevcut işletmelerin son üç yıllık bilançoları, krediye karşılık teminat belgesi, tarımsal işletmenin kira kontratı ve tapu kaydı olarak sıralayabiliriz. Tüzel kişiliklerden istenen belgelerse Ç K S belgesi, Ticaret Sicil Gazetesi, kayıtlı olunan odanın belgesi, vergi levhası, noter onaylı imza sirküleri, teminat belgeleri, yeni kurulan tüzel kişilikler için kuruluş veya son yıla ait, diğerlerinde ise en az son üç yıla ait bilanço ve gelir tablosu, tarımsal işletme tapu kaydı ve kira kontratı olarak sıralayabiliriz. Bu belgeleri hazırlayıp Ziraat Bankası'nın şubesine şahsen müracaat etmeniz durumunda kredi başvurusunda bulunabilir ve faiz indirimlerinden yararlanabilirsiniz. Sütçü ve kombine sığır yetiştiriciliğinden bahsedecek olursak, Ziraat Bankası'nın ve Tarım Kredi Kooperatifleri tarafından sütçü ve kombine sığır yetiştiriciliği üretimi konusunda kredi için verdiği en üst limit yirmi beş milyondur. İndirim oranı olarak yatırım kredisi için yüzde elli, işletme kredisi için de yüzde elli faiz indirimi yapılacak. Özellikle kriterlere sahip olan üreticilere her kriter için yüzde on oranında ek indirim sağlanacak. Tüm kriterlere sahip olan üreticiler yüzde yüz oranında uygulanacak en yüksek indirim oranından yararlanacaktır. Bu kredilerden yararlanabilmek için ilk yavrusuna gebe ve en fazla ilk doğumunu yapmış ve azami otuz altı aylık yaşta olması gerekir. Bu krediyle temin edilecek mandalarsa bakanlık kayıt sistemine kaydedilmiş, ilk yavrusuna gebe veya en fazla ilk doğumunu yapmış ve azami kırk sekiz aylık yaşta olması gerekir. İşletme dönemi kredisi başvurularının değerlendirilmesinde işletmedeki hayvanlar için damızlık belgesi yerine ilgili damızlık birliği tarafından onaylanmış e-islah veri tabanı kayıtları esas alınarak işlem yapılabilir. Çiftçilere faizsiz işletme ve yatırım kredisi kullandırılabilmesi için elli baş ve üzeri kapasitede manda veya damızlık sığır işletmesi kurmaları veya işletme kapasitesini elli baş ve üzerine çıkarmaları gerekiyor. Damızlık düve yetiştiriciliği. Damızlık ve düve yetiştiriciliğinde uygulanacak olan en üst kredi limiti on milyon liradır.
Damızlık ve düve yetiştiriciliği için indirim oranlarına baktığımızda işletme döneminde yüzde yetmiş beş indirim ve yatırım dönemi içinse yine yüzde yetmiş beş oranında indirim sağlanacaktır. Kredi kullandırılacak olan damızlık düveler Tarım ve Orman Bakanlığı'nın veri tabanına kayıtlı olması gereklidir. Ayrıca damızlık belgesine de sahip olmalı. Damızlık ve düve yetiştiriciliğinde birçok ekipman alımı yatırım dönemi kredilerinden sağlanacak. Ek kriterler mevcut olduğunda yüzde on indirim sağlanacak olup toplam indirim oranı yüzde yüzü geçmeyecektir. Damızlık sığırlar hayvancılık bilgi sistemine kayıtlı, damızlık belgesine sahip dört ila on üç aylık yaş aralığında olmalıdır. Yurt içinden alınacak damızlık sığırlar hastalıktan ari işletmelerden alınmış olmalı veya işletme düve satışından önce arilik statüsü kazanmış olmalıdır. İl, ilçe müdürlüklerinden işletmenin ari olduğuna dair belge alınır. Krediyle alınacak olan mandalarında H B S'de kayıt altına alınmış on iki ila yirmi dört aylık yaş aralığında olmaları gerekmektedir. Büyükbaş hayvan besiciliğinden bahsedecek olursak, Ziraat Bankası ve Tarım Kredi Kooperatiflerinin desteklediği hayvansal üretim konularından bir diğeri ise büyükbaş hayvan besiciliğidir. Kredi üst limiti on milyon Türk lirasıdır. Yatırım ve işletme dönemleri için uygulanacak indirim oranları yüzde ellidir. Büyükbaş hayvan besiciliğinde yatırım dönemi için uygulanabilecek en yüksek indirim oranı yüzde doksan iken işletme döneminde bu oran yüzde yüzdür. Yurt içinde doğan hayvan kullanımı ve kendi yemini üretme yatırım dönemi için herhangi bir indirim sağlamayacaktır. Büyükbaş hayvan besiciliği kredisinden yararlanabilmek için mandada dahil elli baş ve üzerinde besi sığırcılığı işletmesi kurmaları veya işletme kapasitesini elli baş ve üzerine çıkarmaları gerekir. İşletme kredisiyle temin edilecek hayvanların azami yirmi aylık yaşta erkek ve bakanlık kayıt sisteminde kayıtlı olmaları gerekmekte. Küçükbaş hayvancılığı ele alalım şimdi. Yürürlüğe giren yeni kararla küçükbaş hayvancılıkta kredi üst limiti on beş milyon liradır. Faiz indirim oranları ise her iki kredi için yüzde yetmiş beş oranındadır. Küçükbaş hayvancılıkta da belirlenmiş kriterler mevcut. beş adet belirlenmiş kriterlerden hangisi karşılanıyorsa yüzde yetmiş beş indirime ek olarak yüzde on faiz indirimi uygulanacak. Uygulanacak en yüksek faiz indirimi ise yüzde yüzü aşmayacaktır.
Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği kredisinden yararlanabilmek için koyunda en az iki yüz elli baş, keçide en az yüz baş kapasiteye sahip işletme kurmaları ya da mevcut kapasitelerini belirtilen kapasitelere veya üzerine çıkarmanız gerekli. Küçükbaş hayvan besiciliği kredisinden yararlanabilmek içinse yine iki yüz elli baş ve üzerinde besi işletmesi kurmanız veya işletme kapasitenizi iki yüz elli baş ve üzerine çıkarmanız gerekiyor. Küçükbaş hayvan besiciliği için erkek hayvan alımı işletme kredisi kapsamında değerlendirilir. Küçükbaş hayvan yetiştiriciliği için dişi hayvan alımı yatırım kredileri kapsamında değerlendirilir. Gelelim arıcılığa. Diğer üretim konularının limit artışı gibi arıcılık sektöründeki kredi en yüksek limiti ise iki buçuk milyon lira olarak belirlendi. Yatırım ve işletme dönemlerinde ayrı ayrı yüzde elli faiz indirimi yapılacak. Daha önceki kararlarda kriterler olmadığından belirlenen indirime ek herhangi bir indirim söz konusu değildi. Fakat gelen yeni kararnameyle belirlenmiş kriterlere uyulduğunda ilave indirimi sağlayabilirsiniz. Bu oranda yüzde ondur. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın A K S yani arıcılık kayıt sistemine kayıtlı askeri elli adet arılı kovanı olan işletmeler, mevcut arılı kovan sayısını elli ve üzerine çıkarmak isteyen işletmelerle bakanlıktan bombus arısı ön izinli veya izinli işletmeler arıcılık kredisinden yararlanabilmektedir. Kanatlı sektöründe ise uygulanabilecek en yüksek indirim oranı diğer üretim konularının toplam indirim oranlarından azdır. Açıklanan kararla üç milyon olan kanatlı sektörü bir Ocak iki bin yirmi tarihi itibarıyla beş milyon liraya çıkmıştır. Kriterler bakımından da az olan kanatlı sektörü için yatırım döneminde yüzde yirmi beş faiz indirimi, uygulanabilecek en yüksek yatırım dönemi yüzde elli beş ve işletme dönemi yüzde elli faiz indirimli olup uygulanabilecek en yüksek işletme dönemi indirim oranı ise yüzde seksendir. Kanatlı sektörü damızlık yetiştiriciliğinde kredi üst limiti on milyon lira olan kanatlı sektörü damızlık yetiştiriciliğinin yatırım dönemi ve işletme dönemi olarak ayrı ayrı uygulanacak faiz indirimleri yüzde yetmiş beştir. Belirtilen kriterler olmadığından ek olarak herhangi bir indirimden yararlanılamayacaktır.
Su ürünleri sektörü için üretim konularında yer alan kredi üst limiti on milyon liradır. Yatırım dönemi ve işletme dönemi kredi indirimlerinde belirtilen kriterler aynıdır. yüzde elli indirim oranına sahip olan su ürünleri sektörü yatırım ve işletme dönemi kredilerinin uygulanabilecek en yüksek indirim oranı ise yüzde seksendir. Kriterlere uygun olunduğunda yüzde elli indirim oranına ek olarak yüzde on indirim sağlanmakta. Ve son olarak geleneksel hayvan üretiminden de bahsedeceksek, bu kredinin de üst limiti bir buçuk milyondur. İndirim oranlarına bakıldığında yüz bin liraya kadar olan krediler için yatırım dönemi yüzde yüz faiz indirimli ve işletme dönemi kredisi de yüzde yüz oranındadır. yüz bin lira üzerindeki krediler için geçerli olan faiz indirimleri yatırım ve işletme dönemi için yüzde ellidir. Uygulanabilecek en yüksek yatırım dönemi kredi indirimi yüzde doksan iken uygulanacak en yüksek işletme dönemi kredi indirimi ise yüzde yüzdür. Belirlenen kriterler gerçekleştirildiği takdirde ek ilave indirim oranı sağlanabilmektedir. Merak ettiğiniz konular ve daha fazlası için abone olmayı unutmayın.